Merhaba, ben Arzu Demirel. Instagram hesabım Arzu İşçi Demirel. Bugün sizlerle Oscar Wilde'ın De Profundis adlı yakın dostu Alfred Douglas'a hitaben yazdığı mektup kitaptan bahsetmek istiyorum. De Profundis, Oscar Wilde'ın Reading zindanında kendini sefahate sürüklediğini düşündüğü Bossy adlı lakaplı Alfred Douglas'a hitaben yazdığı bir mektup ve ondan sahip çıkmadığı için ona kızdığını belirten mektup. Sadece Alfred Douglas'la ilgili fikirleri yok. Sanata dair fikirleri de var burada. Hapiste olmanın onu ne kadar etkilediği. Ön sözünde André Gide'nin bir ön sözü var. Zaten yakın arkadaşlar. Onun ön sözü Oscar Wilde'a genel bir bakış açısı bulmamızı, edinmemizi sağlıyor. O ön sözde Oscar Wilde neden daha iyi oyun, Oscar Wilde'a André Gide neden daha iyi oyunlar yazmıyorsun diyor ama benim oyunlarım güzel değil ama eğlenceliler. Ben Dorian Gray'in portresinde bir arkadaşım, onları ve hepsini, bütün oyunlarımı iddialar üzerine yazdım. Hatta Dorian Gray'in portresini bile arkadaşım sen roman yazamazsın dediği için yazdım ama yazmak çok sıkıcı diye söylüyor. Orada hatta daha sonra bütün dehamı yaşamıma harcadım, eserlerimde sadece yeteneğim vardı diye bahsediyor. Reading, zindanda yaşamak Oscar Wilde'ı çok etkiliyor ve yer yer orada görülüyor, teşhir ediliyor. İşte halkın onu görmesi için kollarının ahşap delikleri olan bir yere takılıp onu teşhir edip onu aşağılamaları sağlanıyor. O dönemde eşcinselliğe bakış açısı çok kötü olduğu için ve o Alfred Douglas'ın babası Queensberry Markisi onu bu cinsel seçimden sonra suçladığı için ve hapise gittiği için bütün mal varlığını bu mahkemede ve onlarla Alfred Douglas'ın babası dolayısıyla bitiriyor. Çocuğu, hatta burada benim için en kötü olan iki tane çocuğu var. Çocuklarını da görmesi engelleniyor. Bunlar onu çok etkiliyor. Özellikle insan hayatında en önemli şey nedir? Hani benim çocuklarımla ilgili iletişimimi bile elimden alındı. Bundan daha acı ne olabilir diyor. Alfred Douglas'ın hem yaşamına hem insana bakış açısını kötü aşağılıyor, karakterini gözler önüne seriyor ama bir noktada da sanatla olan bağını da bizlere anlatıyor.
Ben eğer Oscar Wilde ile ilgili okuma yapmak istiyorsam De Profundis'ten bile başlanılabilir. Hani Dorian Gray'in portresi de var. Hani onu da çok beğendim ama onun karakterine, hayatının genel perspektifine bakmak için bu kitabı tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz.